Bir torbaya birden yediye kadar tam sayılarla numaralandırmış yedi top konuyor. üç oyuncu bu torbadan sırasıyla ikişer top alıyor. Sonra her bir oyuncunun aldığı iki topun üzerindeki yazan numaraların toplamı o oyuncunun oyun puanı olarak belirleniyor. Üçü de aynı puanı aldığına göre oyunculardan birinin aldığı topların numaraları aşağıdakilerden hangisi olabilir? Arkadaşlar birinci oyuncumuz bir ile yediyi alsın. Toplamları sekiz oldu. İkinci oyuncumuz da iki ile altıyı almış olsun. Üçüncü oyuncumuz ise üç ile beşi almış olsun. Bunların toplamı da sekize eşittir. Birinci oyuncu bir ile yedinci topu almış. İkinci oyuncumuz iki ile altıncı topu almış. Üçüncü oyuncumuz ise üç ile beş numaralı topu almıştır. Şıklara bakıyorum arkadaşlar. Bu sayılardan herhangi biri var mı? bire yedi yok, ikiye altı yok, üçe beş de yok. Demek ki bu sayılar değildir. Peki arkadaşlar bu sefer sayıları farklı seçeceğiz. Bakın toplamları aynı olacak. O halde birinci oyuncumuz iki ile yediyi alsın. Toplamları dokuz etti. İkinci oyuncumuz üç ile altıyı alsın. Toplamları dokuz etti. Üçüncü oyuncumuz ise dört ile beşi alsın. Toplamları dokuz etti. Birinci oyuncumuz iki ile yedinci topu alsın. İkinci oyuncumuz üç ile altıyı alsın. Üçüncü oyuncumuz ise dört ile beşi almış. Şıkları tekrar kontrol ediyorum. ikiye yedi var mı? Yok. üçe altı var mı? Yok. dörde beş var mı? Yok. Demek ki bu sayılar da değildir arkadaşlar. Bu sefer de birinci oyuncumuz bir ile altıyı alsın. Toplamları yedi oldu. İkinci oyuncumuz iki ile beşi alsın. Toplamları yedi oldu. Ve son olarak üçüncü oyuncumuz da üçüncü topu ve dördüncü topu almış olsun. Şıkları kontrol ediyorum. bire altı yok, ikiye beş yok, üçe dört var. Demek ki cevap D şıkkıdır.